Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim ben Deniz Gazeteci Necmi İnce ile Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta Dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Neredeyiz? İnce Medya Grup stüdyolarındayız. Bursa'dayız sevgili izleyiciler. Evet, yakın zamanda da Ankara'da programlarla sizlerle birlikte olacağız sevgili dostlar. Evet, bugünkü gündem konusuna geçmeden önce dün itibariyle kazandığım bir davayı da sizlere aktarmak istiyorum sevgili dostlar. Evet, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş hakaret davasından tabii onlarca davamız var. Kazandığımız davalardan birisini daha ekledik ve tarafsız savcı ve hakimlerimizin verdiği kararla beraat ettik. Bundan önce de biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda en son şantaj suçlusu iddiasıyla Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ve beslediği, fonladığı tetikçi gazetecileri benle ilgili onlarca tutuklu gazeteci yargılandı. İşte beraat ettik, haberlerini yapmadılar. Efendim şimdi beraat haberleri var. Onları da haber yapmıyorlar. Tabii kamuoyunun vicdanına bırakıyoruz. Tabii ki bizler hem gazeteci hem hukukçu olarak mücadelemize devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Ne diyorduk? Doğruların gözle görülmeyen orduları var. Ve yine dün itibariyle adliyeden çıktığımda değerli avukatım İlker Bozat'a ve ekibine de çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bu kazandığımız davalar sonrasında tazminat davaları da açıyoruz sevgili izleyiciler ki kamu gücünü kullanarak Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı ve yanındaki aparatları bu anlamda ve konuyla ilgili hakikaten çok ciddi sıkıntılar, sorunlar yaşamıştık ki hamdolsun bununla ilgili de gelinen son noktada bizler de gazeteci olarak hukukun üstünlüğü kapsamında da verilen kararlarda biz de memnuniyetle karşıladık sevgili izleyiciler ki bununla ilgili tabii dedik ya, yani bir art niyet, hep art niyet var ama yapılan diğer haberleri birileri işte fonlanan gazeteciler de ki Bursa medyasında o Bursa medyası onların olsun. Biz işimizi yapmaya devam ediyoruz hem Ankara'da hem Bursa'da bir anlamda tabii ki bu kapsamda da hem alaylı hem mektepli gazeteci ve hukukçu kimliğimizde de mücadelemize devam ediyoruz ki tabii 25 gün en sonki davada Tutuklu yargılandık. Tabii bunun hesabını kimler verecek? Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Ahmet Bayhan yine orada şahit olarak 2 yıl önce kendisiyle görüşmemde güya tırnak içerisinde tehdit şantajda bulunmuşum. Madem böyle bir olaya ben yaptım, neden 2 sene bekledin? Demek ki bunların hepsi bir iftira, kumpas oldu. Ayan beyan ortaya çıktı ve bu mutlu haberi de sizlerle paylaşmak istedim. Evet, tarihi seçimlere saatler kaldı sevgili izleyiciler. Bizler de bugün ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimini değerlendireceğiz. Analiz edeceğiz sevgili izleyiciler ki Türkiye tarihinde ilk kez Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kaldı ki 2017'de başkanlık sistemi noktasında geçilen bu süreçte ilk kez halk oylamasıyla Cumhurbaşkanı ve partili Cumhurbaşkanı AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan seçilmişti sevgili izleyiciler ki bu ikinci ve aslında iki kez seçildi. Üçüncü Cumhurbaşkanlığı adaylığı için müracaat edebilir mi etmez mi noktasında konuşulurken ki Haziran'da olacak seçimler erkene çekildi. Bununla ilgili de erken seçim noktasında verilen kararla Cumhurbaşkanlığı seçimi bir anlamda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önü açılmış oldu. Herhangi bir kafalarda soru işareti kalmamıştı. Üçüncü kez Cumhurbaşkanlığı adaylığı noktasında bir müracaatı olur mu olmaz mı diye. Evet, gelinen son noktada son seçimlerde sandıktan biliyorsunuz Cumhur İttifakı %49.5'te Recep Tayyip Erdoğan dedi ve hemen akabinde de yine Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu %45 yaklaşık oranında oy alarak ikinci tura kalan iki lider olarak karşımıza çıktı. Tabii burada herkes işte Cumhurbaşkanı önde bitirirse ikinci turu alabilir veya açık ara birinci turda bitiriyordu diyenler vardı. Tabii Millet İttifakı yine Kılıçdaroğlu en önde gidiyor. Bu seçimi aldı. 5 puan, 10 puan, evet. Yani tabii ki seçimin kaderini demokrasi sandıkta tecelli ediyor sevgili izleyiciler ki bununla ilgili de zaten sandıktan çıkara herkesin saygısı var ki bu noktada da Millet İttifakı'nda tabii ki ikinci turla ilgili hesaplar yapılmaya çalıştı. Tabii Cumhur İttifakı ile bununla ilgili de en yüksek oy oranı olan Sinan Oğan Ata İttifakı. Ata İttifakı yaklaşık %5.4'lük oy oranıyla kime destek verecek soruları soruluyordu. Gerçi bununla ilgili bir parantez açalım. Ata İttifakı hem Millet İttifakı veya Cumhur İttifakı'nın hepsine destek verse yine yarısı Cumhur İttifakı'na, yarısı Millet İttifakı'na rey verebileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki orada seçmen kitlesi küskünler var, kırgınlar var. Alternatif birisi daha çıksın, ne sağcı işte ne solcu, milliyetçi oylar kapsamında Sinan Oğan çıkmıştı ama Sinan Oğan bir U dönüşü yaparak yani Hüdaparlı bir milliyetçi nasıl aynı masada olur, aynı karede olur noktasında eleştiriler yaptığı Cumhur İttifakı'na geçerek herkesi ters köşe yaptı. Ki bununla ilgili arka planında işte Azerbaycan lideri Haydar Aliyev'in aradığı, Putin'in Rusya lideri aradığı, yine Ankara'da konuşulan iddialar noktasındaki yine Sinan Oğan'la ilgili başka sözlerinde verildiği Ankara kulislerinde söyleniyor. Yani aksakallı noktasında yine Türk dünyasının başkanı olacağı yine konuşulan konulardan birisi Sinan Oğan'la ilgili. Tabii ki hayırlı uğurlu olsun. Bu %5.4 oyun kaçı Cumhur İttifakı'na gidecek göreceğiz. Tabii bununla ilgili artık seçime saatler kaldığını söyledik. Tabii Millet İttifakı da boş durmadı. Ata İttifakı'nın başta bileşenlerinden Adalet Partisi Genel Başkanı Vecdi Öz'le Millet İttifakı adayı, Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vereceğini söyledi ve gözler Zafer Partisi'ne çevirdi. Yani Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ nasıl bir hamle atacak? Sinan Oğan gibi o da Cumhur İttifakı'na mı destek verecek yoksa Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'yla mı hareket edecek? Ki orada da %2,5'luk oy iyi bir oy hakikaten. Çünkü 45'te 49,5 yani 4,5'luk bir oy dilimi var. 1 milyon, 1,5 milyona yakın geçersiz oy var sevgili izleyiciler ki sandığa gitmeyen 8 milyon oy var. Ki bu seçimde tabii diğer seçimdeki gibi iki tane zarf olmayacak. O hele yani partilerin olduğu zarfı ben bile pusulayı zarfa koymakta zorlandım. Hakikaten çok zordu. Ki burada ufak bir zarf, kaşığı vuracaksınız, hiç katlamanıza da gerek yok. Zarfın içerisine koyacaksınız. Muhtemelen 2 saatte sonuçlar da çıkacaktır ki Ümit Özdağ beklenen hareketi yaptı. Ne yaptı? Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vereceğini söyledi ama ondan öncesinde bir toplantı, ikinci toplantı işte 7 maddelik mütabakat sağlandı sevgili izleyiciler ki orada da önemli açıklamalar vardı. Yani şimdi buraya baktığımızda ki eski Ülkü Ocakları Genel Başkanları, Türk dünyası ile ilgili önemli siyasetçiler bir toplantıda Kemal Kılıçdaroğlu'nun da katıldığı programda açık deklarasyon yaptılar. Ne dediler pekala? Dediler ki biz bu seçimde Millet İttifakı ve Cumhurbaşkanı adayı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vereceğiz. İşte bence bu seçimin en kritik ikinci Cumhurbaşkanlığı seçimi noktasında en kritik kararı verecek kesim milliyetçi oylar nereye gidecek? Yani başta Sinan Oğan'a giden 2.8 milyon ve yine Zafer Partisi'ne giden 200 bin oy, yani yaklaşık 4 milyon oydan bahsediyoruz sevgili izleyiciler. Ve bu 1 milyon, 1,5 milyonda geçersiz oy. Bunların kaçı Millet İttifakı, kaçı Cumhur İttifakı? Ve kullanmayan 8 milyonun kaçı gidecek? Yani bu konjonktüre baktığımızda ki Millet İttifakı bu anlamda tabii ki Cumhur İttifakı'nın açık ara önde bu seçim noktasında gittiğini söyleyelim. Ama sandıkta da şöyle bir gerçek var. Yani bir oy belki o sizin oy sandığın kaderini belirleyecek. Başta biraz önce söylediğim gibi milliyetçi kesimin oylarını bu seçimde kim alacak, belirleyecek. İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir, Adana, Antalya, Mersin ve Doğu ve Güneydoğu'da oyları 2-3 bandında artış sağlarsa şayet Millet İttifakı seçimi kazanma ihtimali yüksek olduğunu söylemekte fayda var. Yani sandıktan her şey çıkabilir. Zaten %50 artı 1'i iki adaydan birisi alacak. Ama ben seçimin kaderini ne belirleyecek? Biraz önce söylediğim gibi evet, milliyetçi kesimin oyları ve Türkiye'nin şu andaki birinci gündem maddesi ekonomi. İkinci gündem maddesi mülteciler sorunu. Üçüncü gündem maddesi başkanlık sistemini devam mı ettireceğiz yoksa parlamenter sisteme mi geçeceğiz? Cumhurbaşkanı Erdoğan verin yetkiyi görün etkiyi demişti. Ama verilen yetki çerçevesinde etkiye baktığımızda o dönemde dolar 4 liraydı, şimdi 20 lira oldu. Halk tepki gösteriyor. Biz maaşımızı dolarla mı alıyoruz? Almıyoruz ama ithal ürünler dolarla giriyor. Dolarla gelen her ürün yol, su, elektrik olarak karşımıza çıkmıyor. Zam olarak çıkıyor sevgili izleyiciler. Ve bu noktada mültecilerle ilgili evet çok ciddi bir kesimin rahatsızlığı var. Bursa'da bu anlamda mülteci cenneti diyebiliriz. Hatta sosyal medyada Suriye'ye pardon Bursa'ya hoş geldiniz diye bir küçük sistemde bulunmuştum. Çarşamba Mahallesi'nde hakikaten artık dükkanlar bile bizim dükkanlar yok. Yolda yürürken nereye geldiniz diyorsunuz. Tamam misafirsiniz ama bu misafirlik artık böyle kendi milliyetçilerini kurmuş, kahvelerini kurmuş, kuyumcularını kurmuş, efendim restoranlarını kurmuş bir hale geldik. Türkiye'de bu sayı kimine göre 5 milyon, Numan Kurtulmuş'un yaptığı açıklama. İçişleri Bakanı Soylu'ya göre 3,5 milyon. Zafer Partisi Genel Başkanı yaptığı açıklamada 10 milyon Suriyeli söyleniyor. Ve bu Suriyeliler gelmeye devam mı etsin bu seçimde? Yoksa gelenleri biz kendi ülkelerine göndermeye mi karar vereceğiz? Bu seçimin kaderini yine bu belirleyecek. Bir başka olay, sınırdaki terör olayları ve ülkemizdeki terör olayları noktasında. Evet, bununla ilgili Mücadeleyi kökten bitireceklerine inanıp mevcutta sistemde iktidara mı destek vereceksiniz, yoksa bunu komple sorunları çözüp farklı bir metotla bu sorunları çözecek olan iradeye mi oy vereceksiniz ki yine bu seçim Sinan Ateş'in şehit katillerin bulunması için mi birisine destek vereceksiniz, yoksa bulunmasın diye mi destek vereceksiniz? Seçimin kaderini belirleyecek konulardan birisi. Evet, bir başka konu af meselesi. Yüz binlerce insanı ilgilendiren ve her ailede bir af beklentisi olan aileler var. Sevgili izleyiciler, cezaevleri doldu taştı. İşte oradaki sıkıntılar, sorunlar, yani bir hukukçu olarak da yani kronik hastalığı olan kanser, Alzheimer, Parkinson, efendime söyleyeyim yaş haddini 80 yaşında, 90 yaşındaki insanların kendi ihtiyaçlarını karşılayamamasına rağmen cezaevinde bu cezaların infazı edilmesi insanlık adına da hukuken de en azından bu hastaların hastalıkları düzeldikten sonra infazının sonra yapılması, bırakılması gerekiyor. Ki bu seçimin yine kaderini belirleyecek konulardan birisi de bu. Bir başka konu yine emeklilikte prime takılanlar. Cumhurbaşkanı 5000 günde herkes emekli olacak. 99 öncesi kaydı olan, sigorta girişi olan herkes emekli olacak dedi. Canlı yayında Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında bu beyanatta bulundu ama bir de ne görelim? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bir açıklama yaptı. Efendim 5000 gün ama onu kademeli olarak 5900 güne kadar çıktı. Hayda! Arabasını satan, tarlasını satan, evini satan, kredi çeken ailelerin hepsi bir anlamda milyonlarca insan şaşkına döndü sevgili izleyiciler. Ve şu anda yine milyonlarca insan emeklilikte prime takıldı. Birçok kişi beni arıyor. Necmi Bey ne yapacağız? Ben bu saatte hangi işe gideceğim? Beni işte kim çalıştıracak? 50 yaşındayım. Beni kim alacak? Kim sigortalı yapacak? Param yok. Emekli olacağım. Para gelecek. Maaşın bir kısmını krediye vereceğim. Veya ailemi geçindireceğim. Kiralar olmuş ateş pahası ve bu seçimin kaderini dedik ya, ekonomi. Yani dolar 4 liraydı, şimdi 20 lira oldu. İşte kiralar 1000 liralık kiralar 5000 lira oldu. Bu ekonomi böyle devam etsin ki dolarla ilgili yıl sonu tahminlerini ben de iktisatçı bir gazeteci olarak Baktığım araştırmalarda 25-30 bandı. Tabii kur korumalı, bu bizim doları baskı altında tuttuğumuz bu adım devam edecek mi etmeyecek mi bilmiyoruz. Hangi siyasi irade gelecek veya devam edecek. Olsa dahi 25-30 bandını görecek diyorlar ki yıl sonunda, yani siz bu enflasyonu siz düşünün ki Türkiye'nin şu anda milli gayri safi milli hasılanın %10'u borçlanıyoruz sevgili izleyiciler. Peki bu %10 borçlanmayı biz nasıl üretim olarak ve bunu borçlanmanın karşılığında nasıl paraya dönüştüreceğiz? Ya vergileri arttıracaksınız. Burada da vergileri arttırsanız gayri safi milli hasılanın %1'ine tekabül ediyor. Yine karşılamıyor. Dışarıdan zaten gerekli destekler, swaplar, krediler alındı. Yolun sonuna gelindi. Pekala ne yapmanız gerekiyor? Para basmanız gerekiyor. Para basıyorsunuz, enflasyon hortladı. Yani bugün peynir 50 liraydı, şimdi 250 lira. Kıyma 100 liraydı, bugün 400 lira olmuş sevgili izleyiciler. Şimdi böyle de bir gündem var ve yine bir başka konu, bu seçimi belirleyecek konulardan birisi ücretli öğretmenler. 100 bin öğretmen kadroya geçecek mi, geçmeyecek mi? Yine bununla ilgili de sosyal medyada çokça bana mesaj da geliyor. Bir başka konu staj ve çıraklık mağdurları. Onlar da 98-99 öncesi sigorta giriş karneleri verilmiş. Kimileri 4 gün 5 gün staj yapan ve bu anlamda çıraklığa giden, bir gün okula giden öğrenci kardeşlerimiz. Bu da bizim hakkımız. Evet, onların hakkı. Yani Turgut Özal zamanında 90'lı yıllarda bu haktan vazgeçilmiş ve sonrasında bu hak verilebilir ama hali hazırda verilmiyor. Bununla ilgili de çok ciddi sıkıntılar var. Ehliyet affı kısmen yapılmıştı ama yine buradan mağdur olan yüz binlerce aile var sevgili izleyiciler. Bir başka sıkıntı, denklik sorunu yaşayan yine vatandaşlarımız var. Bununla ilgili bunu da aktarmış olalım. Evet, bu konuların hepsini değerlendirdiğimizde tabii ki iktidarın, Cumhur İttifakı'nın başta paydaşları AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi. Yani bugün %10 oyu kimse düşünemedi alacağını MHP'nin. Ama %10 oyunu aldı. Ve Büyük Birlik Partisi beklenen oyu o alamadı zaten. Cumhur İttifakı'nın içerisinde yeniden Refah Partisi sürpriz yaptı. 5 milletvekiliyle Cumhur İttifakı'na destek verdi. Ve son olarak katılan Sinan Oğan 5.4. Oyun ne kadarı gidecek göreceğiz. Ama sosyal medyada, Twitter'da, Facebook'ta baktığımızda milliyetçi kesimden çok ciddi tepkilerin olduğunu görüyoruz. Ama Millet İttifakı da iktidarın yapamadıklarını, ki onların bakışında şöyle diyorlar. Bu iktidar zaten elinde güç olsa ekonomiyi de çözer, diğer sıkıntıları da çözer, mülteci sorununu da çözer denilmesine rağmen Yapılmayan birçok sıkıntı sorun var. Ama iktidarın elinde şöyle bir koz var. Onlar cekcak diyor, ben yaptım diyor. Yani bugün Recep Tayyip Erdoğan işte hastane dedik yaptık, TOKİ dedik yaptık, yollar dedik yaptık. Efendime söyleyeyim, İHA'lar SİHA'lar denildi, işte destek verildi, yapıldı. TOGG denildi, yerli ve milli yapıldı. Ama bugün Millet İttifakı'na bakıldığında cekli caklı yapacağız. Bir güven olgusu var mı? Evet, kısmen var. Hatta şunu da ekleyelim. Bu seçimde Cumhur İttifakı seçmeni koşa koşa yani rey veriyor. Ama Millet İttifakı'nda aslında bu Cumhurbaşkanı adayı noktasında Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş olsaydı onlar da koşa koşa oy vermeye gideceklerdi. Ama bir tarafta ya bu iktidar gitsin de ya işte hadi vereyim Kılıçdaroğlu zoraki oy veren bir kesim de var. Tepkiler de var. Bunu da söyleyelim. Yani bize gelen tepkiler noktasında Necmi Bey, yani bile bile ilk turda Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsaydı kesin seçimi alırdık diyenlerin sayısı bir hayli fazla sevgili izleyiciler. Ve şu anda CHP'nin içerisinde de bu seçimde başarısız olsun artık CHP'yi bıraksın diyen bir kesim de olduğunu söyleyelim. Evet, şöyle bir toparlarsak, tabi bu arada Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nda ilgili de son dönemde yine seçimin kaderini belirleyecek, kendisiyle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birçok mitingde paylaştığı PKK ile ve Kılıçdaroğlu destek veriyor arkasında alkışlarla haydi haydi diyerek yapılan o video ile ilgili Hodri meydan dedi, buyursun dedi, Cumhurbaşkanı'yla bir televizyon programına çıkalım. O da sorularını sorsun, ben de sorayım, beraber istediği gazetecilerle ilgili karşılıklı düello yapalım dedi ve ekledi. Benimle ilgili çıkan video ile ilgili bir cumhurbaşkanı nasıl bu videoları işte çocuklar yapmış diye mitinglerde Cumhurbaşkanı açıklamasında böyle söylemişti. Ve teyit edilmeyen bu video neden yayınlandı ki? Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamalarda bununla ilgili de kamuoyunda ciddi tepki gösteren bir kesim de olduğunu söyleyelim. Ya koskoca Cumhurbaşkanı yani bir montaj olan, bariz görünen bir videoyu yanındaki kişiler bilerek, isteyerek bu videoyu neden yayınlattı ve şu anda bir anlamda dedi ki evet bunu ben yayınladım ve özür dilemiş oldu kısmen. Neden? Bundan önce orijinal bu video deniliyordu ama görünen o ki hem Cumhurbaşkanı hem Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın yaptığı açıklamada bu videonun Sahte olduğu, orijinal olmadığı ayan beyan ortada olduğunu söylediler. Bu videonun da Cumhurbaşkanı'nın bu olaya tevessül etmesiyle ilgili de halkın bir kesiminde tepki olan bir kısım da var. Bunu da ekleyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu ile son olarak da Babala TV'de yaptığı programda şu anda 30 milyona doğru gidiyor. Bir günlük programın sonunda ki ben de programı izledim. Hakikaten Kemal Kılıçdaroğlu'nu yani 4 saatlik bir programda her verilen soruya hakikaten samimi, içtenlikle verdiği sorular ve cevaplar da bir o kadar siyasi manevrayla, kıvraklıkla verilen cevaplar olduğunu ve seçmen kitlesinde %1-2'lik birin olabileceğini düşünüyorum ben o programı izlediğimde sevgili izleyiciler. Evet, Cumhurbaşkanlığı, ikinci Cumhurbaşkanlığı seçimine saatler kaldı sevgili izleyiciler. Bizler de İnce Medya Grup Stüdyosu'ndan bu son programımızı gerçekleştirdik. Bizler seçimin sonuçlarını yine yakından takip edeceğiz. Önce Bursa'da kullanacağım sandıktaki çıkan sonuçları yine anlık olarak paylaşacağım. Orada çıkan sandıkta Cumhurbaşkanı 194, Kemal Kılıçdaroğlu 104, Sinan Oğan 44 olarak çıkmıştı. Bakalım bu Sinan Oğan'ın oyları kime gidecek ve o sandıktaki sonuç ülke ortalamasına ne kadar etki edecek? Bunu da sizlere aktaracağız. Efendim sürçülisan ettiysek affola. Herkese hayırlı hafta sonları. Bursa'dan sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Bizleri sosyal paylaşım siteleri Facebook, Twitter, Instagram, TikTok ve YouTube'dan ulaşan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizlere ayrıca bilgi belge göndermek isteyenler, siz değerli izleyicilerimiz de mail adresimiz incemedya@gmail.com'dan bizlere maillerinizi gönderebilirsiniz. Efendim bir başka İnce Bakış programında yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler efendim.